Evet, kayıtta mıyız? Kayıttayız, tamam. Herkese merhaba arkadaşlar. İyi akşamlar diliyorum. Bir beş altı gün önce attığım video bir K'ya yakın izlendi. bir K izlendi hatta. Yani e, çok da özenerek attığım bir video değildi ama bu kadar izleneceğini bilmiyordum. Hoşuma gitti açıkçası. E, bugün tekrardan bir video çekme e, kararı aldım. Bugün size P H Bot'ta bovcuyla nasıl lure çekilir, nasıl lure yapılır onu göstereceğim. Bu arada elli beş level oluyoruz. X P doksan dokuz. Cave'de kasıyoruz. Ee, şöyle ilk önce şu arkadaş niye orada durdu bilmiyorum ama bakta kaldı sanırım. Botu dur-, durdurdum ben de. Şuradan buff'ları basmaya gerek yok. Şunu basayım. Arkadaşlar öncelikle, e, P H Bot'a geliyoruz. Şöyle P H Bot'a geldiğimizde bizim işimiz şurada saldırı kısmında lure var. Bakın şurada şu alanda ve şu kasılma alanında, şu alanda. Bizim burada işimiz. Lure çek, çekmek için gerekli yerler burası. Şöyle bir, e, önceliğim var. Şu saldırı kısmında lureye geldiğimizde burada arkadaşlar bakın yürü diyor ya, bunu menzil bu beş, altı, yedi, on, yani yirmi. Genelde ben on beş yapıyorum, yirmi yapıyorum, otuz yapıyorum. Burası şimdi alan küçük olduğu için, e, cave'de çok geniş olmadığı için beş yaptım, yedi yapıyorum, on yapıyorum. Slot hard olduğu için çok, e, şey yapıyor, çabuk ölüyor çalar. O yüzden beş yaptım. Bu örnek veriyorum, bir işiniz çıktı. Ayarlayamadınız. Manuel lure ayarlayamadınız. Bu P H bot'un kendi luresi. Yani burada direkt şu işaretli alanları yaptığınızda, botu başlattığınızda bu etraftan bütün mobları çekecek. O şekilde örnek veriyorum. Mesela ben bunu şu an şurayı yedi yaptım. Yürü, şurada rastgele yürüme, kullanılabilecek beceri. Burada kullanılacak skill'i koyuyorsunuz bu şekilde. Ondan sonra işte bunu işaretleyin. Burada kaç tane G P olduğunu dursun. Bunu sıfır yaptığınızda bir tane attığında duruyor. Bir yaparsanız iki tane olduğunda slotta duruyor. O yüzden ben sıfır yaptım. Ee, şurada da işte on tane mob olunca şu alanda on tane mobta da, yani on birinci mobta falan duracak. Mobların kesilmesini bekleyecek. Onu mesela şöyle bir göstereyim. Görmüş olun. Botu başlat diyorum. Şöyle geliyorum slota. Ee, bakın mesela şimdi buff'lara basacak kendi kendine. Basmadı. Direkt başladı. Şimdi bastı. Bak burada, e, siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Sadece dediğim yerleri işaretlediğinizde direkt bot şu alandaki ne kadar mob varsa Bu niye orada bilmiyorum ama işte geri kalmamızın sebebi budur arkadaşlar. Görmüş oldunuz. Bizim çar böyle kendi küsmüş herhalde bize. Duvara yapıştı orada. Bakın böyle kendi kendine mesela etraftaki mobları çekiyor. Şöyle bu şekilde çekiyor. Bu kendi P H bot'un ayarladığı bir lure. Yani direkt ben bazen genelde bunu kullanıyorum. K S falan olmadığında direkt, çünkü zaten bütün moblar bizde olduğu için etraftaki mobları çekiyor, bizim için yeterli. Bir de şöyle bir e, sistem var. Onu da göstereyim hemen size. Şuradan botu durdur diyorum. Şöyle durduruyoruz botu. Şurada e, kasılma alanına geldiğimizde manuel olarak ayarlayacağız. Şuradan oluştur diyoruz bakın. Oluştur dedikten sonra kayıt diyoruz. Kayıt dedikten sonra da şöyle oyuna geliyoruz. Buradan mesela şuraya geldim. Bakın kendi kendine zaten ayarladı burayı. Şurada da aşağıda beceri var. Beceride de kullanacağımız skill kısmını seçiyoruz. Ben şuradan direkt hemen Z'yi seçeyim. Nerede? Şöyle şu şekilde yaptığımda çıkıyor zaten Z'den. Şunu mesela çiçek değil kelebek. Tamam. Zihin yayı kelebek diyorum mesela. Ondan sonra oyunu tekrar geliyorum. Şuradan tekrar slotta başlattığımız yere geri dönüyorum. Buradan sonra örnek veriyorum. Şuradan çeksin. Buraya tekrar basıyorum. Yine bota geliyorum. Buradan isterseniz farklı skill, isterseniz aynı skill, zaten süresi dolmuş olduğu için şu anda da en üstü e, bu olduğu için bu skill'i kullandıracağım. Sonra buradan geri dönüyorum. Tekrar oyuna. Şöyle şuradan V'ye bastığımda tekrar ortaya seçiyorum. Bunu bu şekilde yaptığınızda şimdi o seçtiğiniz şurası, şurası mıydı? Şurası ve şurasını e, direkt algıladı. Daha sonrasında şuradan tekrar bota geliyoruz. Dur diyoruz. Dur dedikten sonra kaydediyoruz. Şöyle ben masa üstüne direkt iki olarak kaydediyorum. Şunu böyle kaydediyoruz. Kaydettikten sonra az önceki yere geri geliyoruz. Bakın saldırı. İşte saldırı buff kısım, buff kısımlarının olduğu yer şurada lure diyor. Bakın az önce buralar işaretliydi. Bu P H bot'un kendi ayarladığı lure. Bir de şurada lure için komut kullanın diyor bakın. Mesela ben daha önce bir yapmışım. Şimdi şöyle bir saniye yükle dediğimizde ikiyi seçtik. Az önceki ayarladığım, bakın buradaki tik gitti. Çünkü şunu yüklediğinde buradaki zaten otomatik e, al, şey yapıyor, kayboluyor. Neden? Çünkü o P H botun, şu botun kendi luresi, bu sizin kendi lureniz. Yine bunlar aynı kalabilir. Bunlardan yana sıkıntı yok. Bunu işaretledikten sonra mesela zaten şurada kasılma alanı aynı olacak. Hiçbir şey ellemiyorsunuz. Bunu işaretledikten sonra şuradan botu başlat diyorsunuz.
İzleyelim şimdi bakın. Ee, bot başladı. Bu bazen buff'ları basmadan da gelip direkt bota başlayabiliyor ama e, bazen de buff'ı basıp ondan sonra gidiyor. Bakın mesela şu an basma gereği duymadı. Bakın benim işaretlediğim yerlere gidiyor. Oradan mobları çekiyor. Geri dönüyor sonra tekrar. Burada muhtemelen buff'ları basar şimdi. Aynen. Şimdi bastı. Tabi öldü. Bizim arkadaşlar biraz yavaş kaldığı için düştük. Şimdi tekrar muhtemelen başlangıç noktasına gidip oradan buff'ını basar ya da ikincisinde basar. Evet, şimdi gidiyor. Bu şekilde. Bakın sadece o iki yeri gidip geliyor. İki yere gidip geliyor. Çünkü bu şekilde ayarladığımız için kendi kendine otomatikmen direkt işaretlediğiniz yerlere gidiyor ve geliyor. Daha sonrasında bir kere o turu attıktan sonra buff'larını basıyor. Ondan sonra devam ediyor. Mesela bunu dört, beş, altı yapabilirsiniz. Seçtiğiniz yerden skill'i kullanıp tekrar menzile dönüyorsunuz. Sonra tekrar başka istediğiniz yere işaretleyip oradan tabi skill'leri araya koyuyorsunuz. Bu şekilde gidiyor geliyor. Bir oraya bir buraya. Yani olay bu. Bu kadar basit. Ee, dediğim gibi ben genelde diğerini kullanıyorum. Çünkü zaten slot komple bizde olduğu için bütün moblar kendi otomatikmen geliyor. Ama bazen de e, K S'li olduğunda mesela yan taraflarda başka partiler olduğunda oraya gitmesin diye kendim manuel ayarlıyorum. İşte sol tarafa, sağ tarafa. O tamamen bana kalmış. O şekilde bir e, lure sistemi var. Basit. Umarım yardımcı olabilmişimdir. E, videoda yeniyim. Herkesin desteklerini rica ediyorum. Beğenip like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Herkese iyi oyunlar diliyorum. Teşekkür ederim.